Tamam. Ayağımdan nasıl vurabiliyorsun ya?
Dikkat et.
Tamam, bir can basıyorum, bekle. Ayağımı görmeleri kötü oldu. Buz baga sokuyor şu an. Baydım çatıyı.
Helal.
Göremiyorum şu an. Çatıya gidemiyorlar en azından.
Nerede baydın? Gidemiyorlar değil mi kesin?
Sağ altta, sağ altta gidemiyorlar. Kanka şurada kıçını görüyorum. Ben bana bana bir tane buz versene.
Korkuttum ama. Buzum yok ki.
Yere at buzu.
Ha okey. Attım burada.
Kanka ikisi de bizim.
Efendim.
Kafamda bir plan var da. Onu yapsam mı?
Barış abi zıplayarak uç sol taraftan sağdan bassam diyor.
Evet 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 onu düşünüyorum, onu düşünüyorum. Biri sol duvar tutuyor, biri sağ duvar. Bak bir tanesi direkt senin önündeki duvar tutuyor, tamam mı?
Hı hı.
Ondan önce Amigo tutması lazım.
Ben ben zıp... O adam niye ölmedi daha? Sisli almıyor, almasınlar onu.
Ağlamadılar galiba.
Bence alırlar onu ya.
Aldılar gibi. Sol duvarda direkt bekliyor, o yüzden pikleme hiç.
Hadi. My bad, my bad, my bad. Eline sağlık.
Hadi be.
Aga be.
Piklemedim kanka.
Nice nice. Kaç? İki kişi daha kalmışlar, kaldırmışlar kanka. Ben bekleyecektim, şey yapayım orada. Zıplayıp uçayım üstlerine de adamı kaldırmışlar. Güzel. yedi yüz altmış yedi hasar.
Ben zaten sağdakinin geçtiğini görünce soldaki tek oynayalım dedim de olmadı.
İyi. İyi.
Eline sağlık ya.
Güzel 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 güzel. İlk roundun hiç sıkıntısı olmaz. İyi. At at bombaları.
Aldım. Burada, burada abi aldım, okey.
Çok iyisiniz.
Nice. O ben iki tane baymışım. Barış abi oynuyorum ben.
Go go go. Hayır oraya oynama, alana doğru, alana doğru.
Şurası bir yedi, şurası bir yedi.
Ha siktir ya. Oğlum şurası bir kaldı.
Onu da aldım, onu da aldım.
Ya Çato sal. Sal. Amigo girdiğin gibi buz at önüne. At at at. Sağına buz at, seni görüyor. Can görüyor seni. Sağına buz at. Öyle at ha. Hadi be, alana girdim lan ben. Bir dakika. Hayır. Neyse geri yat. Geri yat. Ya Çato sal oğlum, öleceksin zaten ya. Winlediydik burayı.
Oğlum ya. Aga be.
Of be Çato. Sen Yeis o Çato'yu halletseydin bitirdiydik ha biz burayı.
Abi iki tane baydım oynayayım dedim. Sağ üstten vurdular beni. İki tane baygın da o alt.
Tamam sus. Amigo sendeyiz. Amigo'ya buzları atamıyoruz. Benim lootumda buz var. Benim lootumda buz var. elli altmış tane buz var.
Kanka bir dakika. yirmi saniye. O çocuk ölmezse orası üst taraf aldı zaten şu an.
Bomba da var bende. Bende beş tane de bomba var. Al arkadan. Benim hemen lootum dibinde oğlum. Buz da var, bomba da var.
Kanka aldım aldım aldım. Hepsini aldım.
Tamam. İlerle. Buz ata ata. Soldaki çatı ölmedi mi oğlum?
Bilmiyorum. bir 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 değil mi şu an?
Çatı alana gitti. Çatı alana gitti diye biliyorum. Soluna da at buz o zaman.
iki vs bir mi?
Ama biri kaçmış olabilir. Aa var var var.
Aa!
Gösterme gösterme.
Pikleme can bas. Bas. Alan gelecek. Yetişir ama Tiber. Yetişir yetişir. Biraz ileri gir.
Öldün öldün.
At buz sağına.
Oğlum canı kaç lan?
Aga be aga be.
Canı kaç lan? Bir mermiydi ya. Bak kaç tane vurdum var ya.
İyiydi yalnız.
Güzeldi, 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 güzeldi.
Kanka solda var. Onu bak kaçırdık.
My bad yapmışım ya. Infoyu çok beklerdim.
Eline sağlık.
Oh.
Eline sağlık abi.
Ben diyorum ya, orada var ya, bize bir salsalar. Çato çok kötü bitirdi ya Yeiso. Uf. Araba var, solda araba var, solda araba. Dur dur dur.
Nerede?
Solumuzda araba var. Nasıl yani?
Onu bırakıp aşağı mı? Göremedim kanka bir şey. Dikkat edin.
Şu evde adamlar var.
Bir bomba denesem mi o arabaya?
Oo, altımız altımız var, altımız var.
Altımız derken?
Kanka şurası şunu şunu bırak, gel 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 gel.
Bir şey mi? Ara, ara, arabayı şey alacak, arabayı alacak.
Kanka nere? Gördüm.
Bak gördü gördü. Bekle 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 bekle. Bize geliyorlar, bize geliyorlar. Çıkmamız lazım.
otuz saniye var, gelsiniz arabaya.
Buradalar bizi bu. Çıkmamız lazım. Koş koş koş, çok iyisin. Kill alabilecek mi?
Beni baydı, beni baydı. Buz at etrafa, buz at. Buz at önce, buz at. Yeiso buraya bak. Sağdan geldi Yeiso, beni bırak, beni sal.
Bakıyorum.
Sağdan geldi.
Beni de aldı.
Bir de sağında var. Buz at önce.
O abi bitirmediler mi?
Vurdular vurdular bak.
Oo çok güzel. yedi saniye var ama alana.
yedi saniye. Direkt oturuyor, bana alman lazım. Öldüm.
Kanka hiç fark etmez şu an zaten birinizi kaldıramayacağım.
Tamam okey.
Can basmam lazım. Alan çok vuracak Barış.
Tamam tamam kaç o zaman. Tamam kaç kaç kaç.
Kit at, kit kit kit. Ben de öldüm ki.
Yok yok. Fuck ya.
Aga be. Ben karşıdan bayıldım sandım.
Amigo belki diyeceğim.
Sağdan gelmiş adam.
Amigo belki diyeceğim çıkar.
Kanka sıralama oynamaya çalışacağım. Allah seni kahretsin.
Aynen aynen.
Aa, oha burası da mı var?
Hadi be, hadi be.
Yetiş lan ya, yetiş lan.
Güzeldi ya. Ulan. Ulan hasara bak ya gene. Var ya iki puan alabildik buradan. Kaçıncı olduk? Yedinci olduk. Bu puan bizi çok kötü geriye attı.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Aa.
İnanılmaz arada kaldık yine.
Şu an ya.
Ee, buggy.
Arka buggy.
Arkamızdan buggy.
Kafayı, kafayı yiyebiliriz.
Bayağı vurdum. Bayağı vurdum.
Bu arada buggy geldi. üç kişi değil bunlar.
Görmüyorum.
Bir yaralı şu an içeride. İçeride. Şu yan binanın içinde.
Öyle mi? Oynayalım mı ona hemen?
Tek, tek ayak sesi geliyor bana bu arada.
Tekti. Tekti.
İsterseniz oynayıp aradan çıkartabiliriz.
Oynayalım mı?
Bilmiyorum.
Bilemedim.
Karar verin. Dalıyorsak dalalım.
Oynayalım. Gel gel gel. Gel. Ay iki tane ayak sesi var. Gel.
Evet evet iki kişiler.
Bir ama.
Abi e, merdiven avantajına şey yapabilirler ya biraz. Bu arada yan taraf da darlıyor bize.
Sol tarafta.
E, gelsenize gel gel. E,
Burada, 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 burada. Canı az. Altta, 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 altta.
Oo alt.
Altta.
Helal, harikasınız
Gel.
Helalsiniz.
harikasınız harikasınız abi. Çok. Hop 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 hop.
Ah be! Vuralı çok.
Yapma ama.
Çok açıkta kaldı.
Yapma ama.
Çok açıkta kaldı.
Abi. Tamam neyse. Size demiyorum bu arada, elinize sağlık. Harikasınız abi.
Bu bomba çok iyiydi.
Tamam.
Uçuramadım.
Arka geldi.
Arka geldi. Gazdan çıktılar. Gazdan çıktılar. Alandan çıktılar.
Abi bombaya düştüm ya.
Nasıl ya?
Alandan çıktılar.
Ben de ona şaşırdım ya.
Doh kanka sendeyim.
Ee, alan geliyor.
Dibimiz.
Evet. Koşabilirsek.
İçeri girdi.
Bitirmen lazım.
Harikasın. Bitir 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 bitir.
Lan nasıl? Ölmedi mi o?
Bitir, puan al. Harikasın Do.
Hadi helal. Yat oraya. Yat oraya Doğu.
Harikasın.
Harikasın.
Tamam. Oğlum o nasıl ölmedi Çato? Tepedeler mi? Neredeler acaba?
Bence seni kimse bilmiyor.
Evet sol önün kankacım. Sol önünde o duvar yeni açıldı, tamam mı? Evet.
Yeni mi açıldı? Okey.
Sağdaki duvar da yeni açıldı. Sağdaki duvar da yeni açıldı.
Tamam. Alan alan ne çok onlara verdi ya.
Hadi oğlum. Kanka sen sakin ol. Bütün sakinliğini koru. Ben bir şey görürsem sana söyleyeceğim. Başka hiçbir şey konuşmuyorum. Sağ tarafı gördüm, yine duvar açıldı.
Aa salladılar abi. Uzun olsa da bir şey yapamazdım. Molotofum var, kullanayım mı oraya?
bir bir bire. bir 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 şu an.
Kanka yılan oynayıp atma atma. Şu an atma bence de o. Bilmiyor olabilirler seni. Sağ önünden ses aldım.
Oraya
Şu an takımlar bir bir bir.
gördüm.
Gaz itiyor.
Gördün.
Canı yok onun.
Sağ ona sıktı. Yat yere.
Harikasın oğlum. Bas. Hadi.
Bir can. Öldük.
Aa, çok iyi.
Ya reload. Reload
Çok iyisin.
Çok iyi. Helal sana.
ya.
Helal sana.
Çok iyisin sen. Eline sağlık kanka ama lütfen buz al, tamam mı?
Al eline sağlık.
Buz al.
Eyvallah eyvallah. Sizin de elinize sağlık. Şu reload o kadar yavaş kaldı ki orada. Hızlı ürünüm bitti.
Çok iyi kankacığım.
Tamam. Şu an
Ellerine sağlık. Harikasın. Harikasın ya.
garanti ilk üçteyiz şu an.
Güzel güzel güzel. Şey oynayamaz mıyız kulübe?
Sol zayıf, sol zayıf, soldan oynasak airdrop tarafına doğru. Sol zayıf birbirlerini nakladılar.
Tamam bir dakika.
Drive'yla Laps diye girsek ya aralarına.
Tamam girsene. Şey getirsene arabayı Vural.
Bir dakika.
Ben o tarafa geçiyorum bir.
Çok fena sıkıyor arka bu arada.
Arabaya gidiyorum ben. Arabaya gidiyorum.
Tamam abi al arabayı.
Benim kill geldi, benim kill geldi.
Tamam.
Abi gel. Arabayla arabayla direkt şey yapacağız abi. Araba fight'ı.
Drive.
Ben sürmeyeyim ama, ben sürmeyeyim.
Tamam. Abi scope açmadan sık.
Tamam.
Ben sürünce de üstümdeki tehlikeli ya.
Buradalardı.
Öldü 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 öldü.
Aşağıda kaldılar.
Sol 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 sol.
Ben de düştüm.
Ben yanlışlıkla F'ye bastım. İnanamıyorum. İnanamıyorum yani.
Şu an üç kişi önünde bu Oğuz.
Balkon.
üç kişi önünde.
Öldü öldü.
Alan değilmiş. Alan değilmiş.
Dördüncü olduk.
Bir şey söyleyeceğim.
Kötü değil.
Dördüncü olduk, kötü değil de sol tarafta bize dört takım sıktı. Şey üç takım sıktı.
Ya.
Hepsi yerde yatıyormuş fight atanlar.
iki de kill var. Kaç puan aldık biz?
Aa çok unlucky ya. Keşke önümüzdeki şeyi alsaydık, kulübeyi alsaydık arabayla. Oradan kill alacağız diye şey etmeseydik.
Ama geçerken tarama ihtimalleri var kanka burada bizim.
Var köprüde.
Arkadan şu şeyden Georgopol'un yazısının oradaki köprüden geçelim mi?
Şuradan geçeyim mi şu taraftan, dağ tarafından?
Bence sağdan gidelim kanka.
Tamam okey abi.
Bence de sağdan.
Tamam okey.
Köprüden geçeriz oradan.
O
Bak iyi ki geçmemiş.
Ay! Oy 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 oy.
ay arabadan aldı direkt.
Beni Allah affetti.
Ben de düşeceğim ha, haberin olsun.
Ben götüm götüm sürünmelerdeyim. Beni ama vuracaklar.
Bir dakika abi.
Beni vuracaklar ya.
Oy. Figen.
Vuruyorlar vuruyorlar.
Ay sağdan vurdu. Allah be.
Beni vurdular ya. Çato şerefsizi vurdu bir de beni ya.
Abi balkon e, bak giderken
Abi nasıl arada kaldık ya?
Aa ben izleyemiyorum. Tamam ben turnuvayı izleyeyim o zaman. Öptüm. Elinize sağlık. Maça devam ki.
eyvallah abi. Ay, sağdan vurdu ya. Neyse güzeldi. Ben Burak abi al
Hem sağda kulüp varmış hem solda değil mi?
ya gitsek giderdik de Burak abi alalım diye durdum. Balkonlu da doluymuş.
Bir şey olmaz.
Abi gireriz, gireriz ama Burak abi beraber hareket etmemiz lazım.
Bir baygın.
Çok iyi. Nerede? Arka mı? Nere? Kanka nere?
Ön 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 aşağısı abi aşağı. Burada üç kişi var. Kulübenin içine girdiler. Ben alandayım. Burak abi gelsene yanıma.
Aşağıda kanka, aşağıda E S'ydi biri.
Burak abi gel yanıma, gel yanıma abi. Güven bana, gel yanıma.
Bana pushluyorlar kanka.
Abi gel yanıma, gel yanıma. Şuraya duvar at abi. Şuraya duvar at. Ya da ben atayım ya, tamam. Attım. Sen de arkayı koru abi, bizim duvar. Aynen.
High ground'dalar yine.
Bir tane daha atar mısın abi şuraya? Şuraya atar mısın abi bir tane?
Atacağım. Atacağım, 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 atacağım. Son alana duvar kalmadı ama.
Tamam. Tamam, bende de yok. Onları öldürüp alabilirsek.
Geliyorlar.
Geliyor geliyor.
Kanka geliyor burası.
Sesimi duydukça gelecek o, evet. Bir baygın. Adamsın.
Helal helal helal. Arka kaldı.
Bir dakika abi. Loot almam lazım.
Arka bir baydım.
Loot almam lazım.
Arka bir baydım.
Hayır ya. Abi. Of, şeyim yoktu ya. Su kalmamıştı ki. Abi. Loot alman lazım, loot.
Hmm.
Şeyin yok. Kristalin yok. Dikkat et.
Biliyorum kanka da nasıl alacağım?
Yani hemen yanında bir tane var. Son duvarını at, kristalini al. Onu aynen. Abi iki kişi kaldı. İki kişi kaldı. Al kristalini abi.
Yok.
Alan yiyorsun.
Kristali yok.
Vardır vardır, çekmemiştir.
Kristali yok. Yok.
Harbi mi?
Sıfır. Yok.
Abi ikinci loot'u dene. Ya bende de yoktu, kristali alacağım diye öldüm ya. Heh, adamsın. Adamsın be.
Nerede? İkisi de önümde mi?
Ben izleyici bak abi, gözükmüyor. Bende de kristal yoktu ya. Hmm, yaparsın abi.
Bir, bir tane de solum var kanka.
Abi iki takım, iki takım, iki takım. Bomban var mı abi soluna?
Yok.
O ölebilir bu arada alana.
Evet evet, ölecek o abi. Çıkacak. Çıktı.
Aha aha.
Çok iyisin. Sağ kaldı abi.
Lan nasıl oldu?
Aa, diğerini attı. Adamsın be.
Let's go!
Let's go.
Gitar çala çala bindi be!
<laughs> Çal abi, çal çal çal.
<laughs> Hadi devam. Hadi devam.
<laughs> Hadi devam devam.
Eee
Bağına.
Güzeldi güzel.
A, ne çabuk kırıldı diyorum ya.
Abi şurayı arkalasam mı ya? Arkalasam var ya kill çekerim.
Bence arkalama, arkalama, arkalama.
Deneyeyim mi bir Burak abi? Ben bir deneyeyim mi tek başıma?
Kanka gerek var mı?
Abi alan da o tarafta.
Soldaki kırmızı ev sıkıntı yapacak bize.
Kanka bence riskli ya. Siz bilirsiniz ama.
Bir, ben tek başıma bir risk alayım ya şuradan.
Bence tek olmaz. Ayrı gayrı yok ya. Yok o beraber. Beraber. <clears throat> Seninki
Kırmızı eve kaskı yok.
Ulan ya bayıltamadım onu ya.
Abi ne yapıyorsun?
Dedim ama.
Burada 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 bir takım. Abi yalnız iki tanesine vurdum he. Birine bir body attım ama önüme bir duvar atsana abi. Figen aşağıda üç kişiler. Çok güzel back attım da.
Figen kırmızıya beni koruman lazım Figen.
Abi soldaki kırmızılar ne yapacak?
E tamam duvar at.
Oraya koru beni.
Duvar at. Önümüze duvar at. Ay kötü attım.
Tamam, bize, bize. Tamam okey okey.
Hayır hayır indiler indiler oradan. Bizim...
Abi Burak abi orada bayıldım ama üç kişi önümüzde, haberin olsun.
Okey.
Ulan ya baysam var ya.
Ay arkamızdan gelecek bunlar ya.
Biz götüm götüm girmemiz lazım kanka. Çok iyi bomba aldım. Çok iyi bomba aldım. İki adım geri çıkıyorum.
Ve Figen korusana.
Ee, alan vuracak ama. Aa Figen beni bırak. Aa, bombayı görmedim ben.
Bu yüzden.
Ya alan ya.
Ağacın arkasında adam. Önünde.
At.
Canın sağ olsun, güzeldi.
Ee...
Kanka oraya oynama be biz siz ya.
Abi, abi çok açıktalardı ya.
Bizle oynamasan bak biz, orada oynamasan bizle oynasan tertemizdik ya.
Vallahi bak.
Girmiştik ortadan.
Pardon.
Sağımızı solumuzu kapatacaktık ya.
Pardon. Pardon özür dilerim.
Canın sağ olsun.
Bombaya ben nasıl düştüm ya? Sen tamam ölür, ölecektin de ben biraz öne gitmiştim. Sanki değmeyecek gibiydi. Neyse zaten bırakıp kaçsam da her türlü ölecektim.
Kill puanı çekemedik mi hiç?
Yok abi abi üç kişilerde hepsi back attım hepsine de bayıltamadım ya.
Var deseydin oğlum, beraber gelseydik ikimiz vururduk ya.
Bir tanesini baymış olsam alırdım da bir ilkini baymaya çalışırken diğerleri dönünce alamadım.
Oğlum bera- beraber girsek hallederdik ya.
Olabilir doğru.
Hayır, çok iyi bomba attı. Ölmedim.
Abi bak şu önümdeki önümdekinin sağına atman lazım şeyini.
Heh.
Şey pardon özür dilerim soluna atman lazım. Git onun soluna at abi. Önümdeki duvarı soluna at. Aynen. Bomba atıyor abi dikkat et. Ö-
Bomba geldi. Alırsın. Alır mısın?
Abi her, her şeyi atıyor. Eğer ölmezsen alacağım. Alan daralıyor.
Alan geldi ama. Fırla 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 fırla. Yapma be.
Ay bir bomba daha geldi. Ya duvarlara atabilsek var ya. Ah duvarlara atabilsek.
Oh.
Şeyle atabilsek hani bombaların içeri giremeyeceği şekilde önüne, soluna, sağına atabilsek.
Kanka üstünden düşüyor şans ya. Unlucky. Elinize sağlık.
Güzeldi, güzel.
Dur bakalım, puan tablosu belli olur birazdan.
Eline sağlık.
Ben çok erken düştüm. Senin infonu yine duymadım. Yani kend-, kendim dinlemiyorum.
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Önemli olan kazanmak değil, dost kazanmak zaten. Boş ver, elinize sağlık. Bir bakalım şu maçı izleyelim.
Elinize.
En son finalde görüşürüz.
Eyvallah.